Rüya Şatosu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tabii ki Roblox'tan size Mayıs ayının ücretsiz kulaklığı nasıl alınır göstereceğim. Bugün yanımda kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar, ben de varım.
Kardeşim de var yanımda. Evet, şimdi ilk önce Google'a giriyoruz arkadaşlar. Hemen Google'a girelim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Google'a resmen ışınlandık şu an. Evet arkadaşlar, Google'a girdik. Buraya Roblox
O
Promos. Evet, Roblox Promos. Roblox Promos yazıyoruz ve gönderiyoruz. Bakalım, Roblox Promos yazıyoruz. Ondan sonra en başta Roblox Promo Code yazıyor. Oraya kardeşim basıyoruz arkadaşlar. Oraya kardeşim bastı bu arada. Oraya basıyoruz. Roblox Promo Code'a bastıktan sonra önümüze böyle bir yer geliyor. Roblox promosyonlarını kullanın diyor ve ben zaten kodumuzu gidiyoruz arkadaşlar. Kodumuz Toyru
Soylu
Heat
Heat
Pohones
Pohonet
Pohones Toyru Heat Pohones tazmin etmeye basıyoruz arkadaşlar.
Pohonet
Ben de şu an başarısızlık, lütfen giriş yapın diyor. Yani yapamamışım. Ama arkadaşlar aslında bende şu an takılı olduğu için ben önceden takmıştım. Ben önceden kulaklığı taktığım için tekrar bu kodu yazıp tekrar alamazsın diyor yani. Ben de zaten olduğu için tekrar alamıyorum. Ama sizde yoksa almak için bu şeyleri yazın ve zaten hesabınıza otomatikman geliyor arkadaşlar. Eğer bu videoyu izlemezseniz sadece sonuna kadar izlemezseniz, sadece koda bakarsınız, nasıl kulaklığın alınacağını bilemezsiniz. Ama yine de Roblox promosyonlarını kullanın yerine okuyup orada nasıl kullanırım, kodumu nasıl kullanırım şeyini okuyarak da bilebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi evet, kodu tekrar gösteriyorum. Bu kodu yazın arkadaşlar. Zaten açıklamalara da yazacağım. Ama siz yine de Zaten arkadaşlar pardon, kodun en sonunda bir de 2020 vardı. TOYRUHEADPHONES2020 idi. <laughs> Yanlış yazmışım.
Onu ben yazacaktım.
Neyse. Dur bir dakika. 2 2 0 yaz.
Olur.
Onları niye siliyorsun?
Onları
2 0.
2 0 2 0.
Yine 2 0. Evet arkadaşlar, kodumuz buydu. Pardon, az önce yanlış göstermişim. TOYRUHEADPHONES2020. Şimdi tazmin etmeye basıyoruz tekrar ve yine olmadı.
Arkadaşlar bizde var.
<laughs> Arkadaşlar yanlış mı yazdık? Bir dakika ya. Kodumuz arkadaşlar görüyorsunuz. Doğru. Toyru Headphones 2020
2020'yi de ben yazacağım.
2 0 yaz. Silme onları.
2 0.
Tamam. Tazmin etmeye basıyoruz. Arkadaşlar ben de başarısızlık yazıyor. Lütfen giriş yapın diyor. Çünkü ben de bu şey var aslında. Var olduğu için yani. Ben de bu kodu önceden girip kulaklığı aldığım için şu anda ben de başarısızlık yazıyor. Yani tekrar alamazsın diyor anlamında arkadaşlar. O yüzden siz bu kodu yazınca hesabınıza yüklenir. Bende de yüklenmişti zaten. Siz bu kodu yazın ve hesabınıza yüklenir. Açıklamaları da yazacağım. Headphones 2020 yazıp tazmin etmeye basınca zaten oluyor arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız yine like atın, abone olup like atmayı tekrar unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.